ENS Yayınları AYT Matematik Çalışma Defterinden güzel bir fonksiyon ters alma sorusu çözeceğiz. F'in tersinde x kare artı m ve f10 eşittir 2 ise m değeri kaçtır diyor. Bir kere şunu bilmem lazım benim. F a eşittir b ise f'in tersinde b de a'ya eşit. Yani şunların yeri değiştiğinde fonksiyonu tersi alınmış oluyor. Aynı şekil şunların da yeri değişirse fonksiyon eski haline geri dönüyor. O zaman ben şurada fonksiyonları eski haline geri döndürürsem x kare artı m'i içeri alıyorum. X'i de dışarı atıyorum. Bakın f10'u da şöyle yazdım. Fonksiyonlarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Şurası birbirine eşittir. Burası da birbirine eşittir. Yani x eşittir 2, x kare artı m de 10'a eşit. Zaten ben x'in 2 olduğunu buldum. Burada da 2'nin karesi yerine yazıyorum. Artı m eşittir 10. 4 artı m eşittir 10'dan m'i 6 olarak buldum. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.